Kanalımdan, mutfağımdan herkese merhabalar, hoş geldiniz. Bugün sizlere dondurucuda semizotu kış için nasıl saklanır onu göstermek istiyorum. Yıllardır bu şekilde dondurucuya atıyorum. Gerçekten çok güzel, tazeliğini korur. Kışın çorbalara, yoğurt çorbalarına özellikle çok kullanırım ve gerçekten harika bir lezzeti var. Semizotu biliyorsunuz çok faydalı. Sizler de bu şekilde kış için mutlaka hazırlayın. Semizotumu gördüğünüz gibi güzelce yıkadım. O, e, en üst kısımdaki saplarından kurtuldum. iki üç defa yıkayarak, büyük bir leğende yıkayarak süzdüm. Gördüğünüz gibi bir süzgeç aldım ve güzelce suyunu süzmesini bekledim. Daha sonra şöyle görmüş olduğunuz gibi bu şekilde kesiyorum. İstediğiniz büyüklükte kesebilirsiniz. Ben çorbalara kattığım için çok daha küçük küçük kesmedim. Semizotları biliyorsunuz kaynatılırken, e, çorbaların içine falan kattığınızda çok çabuk pişen bir ottur. O yüzden çok fazla küçük küçük doğramaya gerek yok. Ben, e, bütün bir şekilde doğradım. Yapraklarını, e, bazen görüyorum. Bazı arkadaşlar sadece yapraklarını kullanıyor. Ben hepsini bu şekilde kullanmayı tercih ediyorum. Salatalarda, çorbalarda, mezelerde, cacıklarda, her şeyde bu şekilde kullanıyorum. Çok daha lezzetli oluyor sap kısımlarıyla beraber kullandığınızda. Hepsini doğradıktan sonra tekrar süzgeçte güzelce yıkadım ve tenceremin içerisine aldım. Tencereye aldıktan sonra hemen su ilavesi yapmadım. İsterseniz yapabilirsiniz. iki üç bardak kadar su ilave edin. Ben bu şekilde suyunu salmasını bekledim. Güzelce suyunu saldıktan sonra iki su bardağı su ilavesi yaptım. Dediğim gibi ocağa alır almaz hemen su ilavesi yapabilirsiniz. Bu şekilde gördüğünüz gibi ara ara karıştırarak pişirdim. Semizotu dediğim gibi çok naziktir. O yüzden çok fazla kaynatmanıza gerek yok. Eğer dondurucuya kaldıracaksanız hele ki çok fazla yumuşamasına gerek yok. Bir taşım kaynattıktan sonra hemen şöyle elimle kontrol ediyorum. Özellikle sap kısımlarına bakıyorum. Eğer hafif yumuşadıysa artık hazır demektir. Çok fazla kaynatmanıza gerek yok. Gördüğünüz gibi pişmiş durumda ve ben artık ocağın altını kapattım. Hiç zaman kaybetmeden hemen süzgece boşaltıyorum ve soğuk suya tutuyorum. Tamamen soğuyana kadar soğuk suda bekletiyorum semizotlarını. İyice soğuduktan sonra şöyle bir tane leğenin üstüne bırakıyorum ve iyice süzülmesini bekliyorum. Ben iki üç saat kadar bu şekilde serin bir yerde muhafaza ettim. Tamamen kuruduktan sonra, yani o suyu tamamen gittikten sonra artık kaldırmaya hazır demektir. Ben kilitli buzdolabı poşetlerini ayırdım. Görmüş olduğunuz gibi orta boy poşet kullandım. İsterseniz küçük boyda kullanabilirsiniz. Kendinize göre ayarlayabilirsiniz.
Poşetlerimi paylaştırdıktan sonra şöyle havasını alıyorum güzelce. Ve poşetin ağzını güzelce kapatıyorum. Hava almaması gerekiyor. O yüzden bu kısma dikkat etmelisiniz. İsterseniz e, pipet yardımıyla havasını tamamen alabilirsiniz. Ben içerisinde hava kaldığını düşünmeyerekten sıkıca kapattığımı düşündüm ve bu şekilde poşetlere ayırdım. Görmüş olduğunuz gibi poşetlerimi aldım ve kış için buzdolabına gönderiyorum. Lütfen değerli arkadaşlarım, beni buraya kadar takip eden arkadaşlarım videomu beğenip yorum yaparsanız gerçekten çok mutlu olurum. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olarak zil butonunu açmayı unutmayın. Yeni tariflerden haberdar olmak için. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.